Bugün ne oldu biliyor musun? Kalbimden ilk defa koptuğunu hissettim. İlk defa sensiz olmayı kabul edip seni sevmekten vazgeçtim. Keşke, keşke bir şeylerin düzeleceğine dair biraz inanç olsaydı içimde. Fakat beni o kadar yanıltız bıraktın ki, o kadar üzdün, o kadar yanılttın ki, sana dair en ufak bir umut kalmadı dahi içimde. Halbuki canımı istesen nedenini sormadan verirdim. Ama sen bir nedeni olmadan canımı yakmayı seçtin. Sanırım sevgisi tükendikçe öfkesi de siliniyor insanın. En başlarda kin doluydum sana. Şimdilerde kırgın bile değilim. Yani kuşlar kadar özgürsün bundan sonra. Kanatların kırılsın demiyorum ama uçup gittiğin her yer gurbet olsun. Benim yüreğim bir daha yuva olmaz sana. Bu yüzden, bu yüzden daha fazla zorlamanın bir anlamı olmadığına bütün benliğimle inanıyorum. Dedim ya, bir zamanlar fazlasıyla öfkeliyken sana artık kırgınlık bile duymuyorum. Sen sevildiğini hissettiğin her yerden uçarak gitmeyi adet edinmişsin. Bense sevdiğimi yüreğime yuva etmeyi şart bilirim. Yani yorulana kadar kanat çırp elinden geldiğince ve mümkün olduğunca benden uzağa. Çünkü benim gökyüzüm bundan sonra yalnızca gurbet olur sana. Yalnızca gurbet olur sana.